Türkiye'nin gençlik politikasının oluşturulmasına katkıda bulunmak amacıyla düzenlenen iki bin yirmi üç Gençlik Politikaları Final Çalıştayı Erzurum'da gerçekleştirildi. Türkiye'nin seksen bir ilinden gençlerin katıldığı çalıştaya konuşmacı olarak davet edilen Canik Belediye Başkanı Osman Genç, iki bin yirmi üçte şehir ve gençlik konusundaki bilgi ve birikimlerini gençlerle paylaştı. Yeni Türkiye hedefine yeni fikirler, yeni heyecanlarla ve tabii ki gençlikle ulaşabiliriz diyen Başkan Genç, yeni Türkiye'nin oluşumunda gençlerimizin rolü çok büyüktür. Tıpkı medeniyetimiz geçmişte nasıl ki dünyaya öncü olduysa bugün de içinde yaşadığımız yeni bir yılın başında dünyaya öncü olacak Türkiye'yi oluşturmamız gerekmektedir dedi. Geçmişinden kopuk ve evrensel olmayan her projenin eksik kalacağını ifade eden Başkan Genç, şehirler olarak yeni Türkiye'de Sayın Başbakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın hızına yetişmek için koşmak zorundayız. Ancak vizyonunuz, stratejiniz, hedefiniz yoksa bir şey başarmanız mümkün değildir, dedi. Şehirlerin medeniyetin gerçek mekanı olduğunu belirten Başkan Genç, medeniyetin kadim değerleri ancak şehirde hayat bulur, Türkiye'nin büyümesi ve gelişmesi, demokrasinin yerleşmesi şehirlerimize bağlıdır ifadelerine yer verdi.